Yeni yapılan bir çalışmaya baktığımız zaman aralıklı oruçla düzenli kalori kısıtlaması arasında yağ yakımında veya vücut kompozisyonunda bir fark var mı? Birlikte bakıyoruz. Şimdi öncelikle buradaki temel unsur mide doluluğu, gün içerisindeki açlık, yeme isteği, yağ yakımı, vücut kompozisyonu, yemeğin aklına gelme sıklığı ve yemek yedikten sonraki kalorik intake yani kalori alımı. Bunların hepsini detaylıca birlikte incelemişler. Baktığımız zaman şimdi genellikle fasting savunucuları ne diyor? İşte bütün gün vücut yağ yakımı modunda. Yağ yakımlarını kıyasladığımız zaman yağ yakımlarında düzenli kalori kısıtlamasının daha üstün olduğunu görüyoruz. Ama diyor ki gün boyu daha tok hissediyorum. Böyle bir şey de yok. Gün boyu tokluk süresinde de düzenli kalori kısıtlaması daha üstün. Fakat işte growth hormonu, büyüme hormonu yüksek, vücutta gün içerisinde insülin girmiyor, yemek daha az aklına geliyor, dolayısıyla daha az kalori alıyorsun. Böyle bir durum da yok. Düzenli kalori kısıtlamak her zaman daha önde. Ben burada intermittent fasting ya da aralıklı orucu sizin gözünüzde kötülemek için söylemiyorum. Fakat böyle trend diyetler sizin daha iyi bir performans sağlamanızı doğrudan etkilemiyor gördüğünüz üzere. Dolayısıyla eğer ki amacınız yağ yakımı veya kilo kaybıysa düzenli kalori kısıtlaması kesinlikle aralıklı oruçtan daha üstün arkadaşlar.